Muğla'nın Menteşe ilçesinde şoförünün kalp krizi geçirdiği öğrenilen otobüs öğrenci servisine çarptı. Otobüsün şoförü hayatını kaybederken aralarında Ukraynalı turist ve öğrencilerin bulunduğu kırk dokuz kişi yaralandı. Yunanistan Başbakanı, Türkiye ile ortak çıkarları bulunduğunu ancak uluslararası hukukun uygulanması konusunda iki ülke arasında görüş ayrılıkları olduğunu söyledi. Cari açık, Temmuz'da turizm gelirlerindeki artış sayesinde bir önceki yılın aynı ayına göre bir nokta üç milyar dolar azalarak altı yüz seksen üç milyon dolara geriledi. on iki aylık açık yirmi yedi nokta sekiz milyar dolar oldu. Model Bridget Malcolm, Victoria's Secret'la ilgili yıllar sonra çarpıcı itiraflarda bulundu. Markanın aşırı zayıf olmaları konusunda baskı kurduğunu öne süren Malcolm, günlerce aç kaldığını ve yalnızca su içtiğini söyledi. Yaşadığı gol krallıkları sayesinde Taçsız Kral lakabıyla tanınan milli takımın ve Galatasaray'ın efsane ismi Metin Oktay, ölümünün otuzuncu yılında unutulmadı. Oktay, elli beş yaşındayken trafik kazası nedeniyle yaşamını yitirmişti.